Herkese yeniden merhaba. 5 şiş ile çorap videomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoya ilk kez gelenler için 5 şiş ile çorap örümünü baştan sona kadar bölümlere ayırarak anlattım. İzlediğiniz video ikinci bölüm. Şimdi çorabımızı bu şekilde ördük. Lastik kısmını tamamladım. Bacak boyunu da istediğim uzunlukta ördüm. Size ölçülerini vereyim şimdi. Tamamı 10 santim. Lastik yaklaşık 3 santim. Burası da 7 santime denk geliyor. Şimdi daha önce örmüş olduğum bir çorabın topuğundan örnek vererek nasıl ilerleyeceğimizden bahsedeyim. Biz burayı ördük, bu kısmı ördük. Şu ayağımızın arka kısmını öreceğiz. Buradaki motifi oluşturacağız. Daha sonra bu topuktan ayağa geçiş kısmı, yani şuradaki yuvarlak kısmı öreceğiz. Ve bu bölümü bu şekilde tamamlayacağız. Sonraki bölümde topuk, yani şu kısmı yapmış olacağız. Sonraki bölümde buradan topuktan ayağa geçiş kısmı, buralardan bahsedeceğim. Ayağı öreceğiz. En sonda da ayak ucunu yapacağız. Bakın buraya kadar ördük zaten. Topuğu örerken, yani şu kısım ve buradaki kıvrım kısmında sadece çorabın arkasından öreceğiz. Yani bu ön tarafta hiçbir işlem yapmıyoruz. Buraya kadar örüyoruz. Bu bir duruyor. Topuğun bu kısmını ve bu kısmını tamamladıktan sonra burayı da örmeye başlayacağız ve böyle örerek devam edeceğiz. O sebeple ben de örgümün bir yüzünü seçiyorum. Bu taraftan topuğu çalışacağım. Burası benim çorabımın ön yüzü olacak. Şimdi bu arkada hiç örmeyeceğim kısımda şişler dursun. Ön kısımda sadece tek bir şiş olsun. Daha rahat hareket edelim. Çünkü sadece burayı öreceğiz. Bir sıra düz, bir sıra ters gibi öreceğiz. O yüzden burayı tek bir şişe indirgemek istiyorum. Şöyle geldim. İlmeklerimi sağdaki şişe aktarıyorum. Aktarım yaparken ters örgü örer gibi aktarıyorum. İlmeklerimi aldım. İpliğim bu tarafta. Şimdi ilk sırayı anlatıyorum. Zaten bir ve ikinci sıra sürekli kendini tekrar ederek devam edecek. Şöyle ne yapıyoruz? Her zaman önde de olsak, arkada da olsak, şunu birazcık çekiştireyim. Önde de olsak, arkada da olsak ilk ilmeği ters alacağım örmeden. Ters aldım. İkincisini düz örüyorum.
Ters aldım. Düz örüyorum. Ters al, düz ör. Ters al, düz ör. Birinci sıra böyle olacak. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümü tersine çeviriyorum ve burada hepsini ters öreceğiz. Sadece ilk ilmeği ters alacağım. Her sıra başlangıcında bunu yapıyorduk. Ve geri kalan tüm ilmekleri ters örüyorum. Öne döndüm. Yine motif tekrarlayacak. Sıralarınızı mutlaka sayın. Ön sıra ve arka sırayı sayıyorsunuz. Bazen öyle sorular geliyor. İkisini bir sıra olarak mı sayacağım? Hayır, önü de sayıyorsunuz, arkasını da. İki sıra. Tersi ördükten sonra çift sayı sıradasınız demektir. Bu da aklınızda olsun. Mesela birazcık ilerlediniz, 7 mi 8 mi anlamak için ters tarafı ördüyseniz eğer çift sırayı bitirmiş oluyorsunuz. Mesela ben 2'yi bitirdim şu an. Devam ediyorum. Yine ters aldım. Düz örüyorum. Bu sırada yani ön yüzde hep bunu yapıyorum. Ters al, örme onu, düz ör. Ters al, düz ör. Çok hızlı ilerliyor zaten bu ön kısım. Karıştırırsanız şöyle arkaya bakın. Bakın bir tanesinde örülmüş bir örgü var. Diğeri boşta duruyor. Bir boş, bu boş aldığımız, bu ters ördüğümüz gibi. Bakın buradaki boşta o zaman bir tane düz öreceğim. Ters al, düz ör. Ters al, düz ör. Bu şekilde sırayı bitiriyorum. Peki kaç sıra öreceğiz bundan? Toplamda buradaki şişimde 32 ilmeğim var. Ben 32 ilmekle başladım. 32 sıra örmem lazım.
Şimdi buradan çeviriyorum, ters alıyorum, ters örüyorum. Öne geldiğim zaman bir tane alıyorum, bir tane düz, al, düz, al, düz şeklinde gidiyorum. Böyle devam edeceğiz. Azıcık daha öreyim, bir iki şeyden daha bahsedeceğim. Daha sonra bu arka kısmı tamamlamış olacağız. Toplamda 10 sıra ördüm. Şöyle birazcık uzadıktan sonra 6 veya 7. sırada artık ne zaman isterseniz. Arkada da iki tane şiş vardı şöyle. Esnek durmasını sağlıyordu. Onu tek şişe indirgedim. İlmekleri tek bir şişe kaydırdım. Bunu en başta yapmayın. Baştan yaparsanız burası çok sıkı olacak. Önden örmeniz çok zorlaşacak. Birazcık ilerleyin ki burası ayrılsın. Daha sonra tek bir şişe alabilirsiniz. Eğer size engel oluyorsa, engel olmuyorsa da almanıza gerek yok. Toplamda 10 sıra ördüm. Normalde buradaki ilmekleri biz nasıl sayıyoruz? Bakın burada şöyle V harfi gibi bir şey var. Ona bir ilmek diyorum. 2, 3, 4 böyle sayıyorum. Mesela şurayı 1, 2, 3, 4 sıra olmuş diye sayıyorum. Topuk kısmında buradaki bir tane ilmek daha çıkıntılı ya. Bu bir ilmek aslında iki sıraya tekabül ediyor. Şu arka kısmı ters yüzü tamamladıktan sonra saymaya başlayın. Tersi tamamlamanız önemli. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane V harfi var. O zaman 5 kere 2 10 sıra örmüşüm demektir. Bu şekilde toplamda 32 sıra öreceğim. Neden 32? İlmek sayım 32 olduğu için. Buradaki şişte kaç tane ilmeğiniz varsa o kadar ilerliyorsunuz. Aynı şekilde buradan saydığınız gibi yandan da sayabilirsiniz. Bakın. Bakın şöyle çevireyim. Burada da ilmeklerim var benim. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. ilmek. O zaman 5 kere 2 10 sıra örmüşüm demektir. Bu sayımları yapamıyorsanız şöyle bir uygulama önerebilirim. Sayaç. Ben iPhone kullanıyorum. Burada böyle geçiyor ama herhangi bir sayaç uygulaması da indirebilirsiniz telefonunuza. O çok önemli değil. Şöyle açayım. Bunu bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. 5 şiş ile çorap yazdım. Kaydet dedim. Bakın sayacı oluşturmuş oldum. Kazak örüyorsunuz, kazak yazın vesaire. Şimdi ben burada her bir sırayı bitirdiğimde mesela bir sıra önden ördüm. Şuna basıyorum, 1 oluyor. Arkaya bitirdim, 2.
Ben 10 tane yapmıştım. 10 sırayı tamamladım. Şunu böyle açabiliyorsunuz. İkişer ikişer arttırmak istiyorsanız şurayı ayarlayıp 2, 4, 6, 8 onu ayarlıyorsunuz. Ben birer birer artmasını istiyorum. Buradan rengini vesaire seçebiliyorsunuz. Böyle güzel bir kolaylığı var. Ördükçe tıklayarak ilerlersiniz eğer sıra sayınızı unutuyorsanız. Toplam 32 sırayı tamamlayıp videoya devam edeceğim. Ve 32 sıramı tamamlamış oldum. Ön yüzdeyim şu an. Topuğun arka kısmını yapmış oldum. Şimdi buradan topuğun tabanını, alt kısmındaki yuvarlağı yapacağız. Bunun için ilmek belirleyici kullanarak başlayacağım. Şöyle ilmek sayınız kaçsa hemen ortasına belirleyici takacaksınız. Buradaki şişinizde kaç tane ilmeğiniz varsa onun tam ortasına belirleyici takacağız. Benim burada 32 tane ilmeğim var. 16.dan sonra belirleyici takacağım. Bu arada burada ördüğünüz sayı bir sıra, iki sıra ileri geri vurabilir. Onun bir önemi yok. Daha sonra zaten eşitleyeceğiz her şeyi. Ben örerken yine bahsedeceğim. Yanlış sayabilirsiniz ama 3-4 sıra fazla veya eksik olmasın. Sadece 1-2 sıra oynama yapabilir. Aynı şekilde burada kesmeler yapacağız ve en son belli miktarda bir ilmek sayımız olacak. Onda da değişiklik olabilir. Bunu baştan söyleyeyim. Bir ilmek, iki ilmek eksik çıkmış, yanlış örmüşüm, geri döneyim diye düşünmeyin. Aynen olduğu gibi devam edin. Sayının çok önemli olduğu yerler var. Ben onu size zaten ördükçe söyleyeceğim. Şimdi toplam 16 tane ilmek belirleyiciye kadar düz bir şekilde örüyorum. Her zaman ilk ilmeğimi ters alacağım. Birinciyi ters aldım. Geri kalanları düz örüyorum. Buradan sonra belirleyicimi kaydırıyorum bu tarafa. 2 tane daha düz örüyorum. Şu an kurulum yapıyoruz modele. Ön ve arka sıraya mahsus bunu yapacağız. Daha sonra belli bir örüntüde ilerleyeceğiz. Birinci düzümü yaptım. 2 düz ördüm. Şimdi burada kesme işlemi yapacağım. 2 ilmeği birleştirerek tek bir ilmeğe düşüreceğim. Onu da şöyle yapıyorum. Ters alıyorum. Bu ön yüzde yapılan bir kesme işlemi. Ters aldım. Daha sonra soldaki şişimi bu iki ilmekten geçirdim ve ikisini düz ördüm. Ön yüzde hep böyle kesme yapacağız. Sonra bir tane daha düz örüyorum.
2, 4 ilmek var belirleyiciden sonra. Daha sonra arkaya döneceğim. İlk ilmeği döndükten sonra her zaman ters alıyoruz. Ön yüzde de arka yüzde de bunu yapacağız. Ters aldım. 3 tane ters örgüm var. Onları ters öreceğim. 1, 2 ve 3. Belirleyicimi çıkarıyorum bu noktada. Belirleyiciyi çıkardıktan sonra bakın şurada bir delik oluştu, dikkatinizi çektiyse. 2 tane daha ters örüyorum. 1, 2. Aynı önde yaptığımız gibi 2 ters ördüm. 2 ilmeği birlikte keseceğim. Arka yüzde normal kesme işlemi yapıyorum. 2 tane ilmeği ters örgü örer gibi alıyorum ve örüyorum. Kesmelerden sonra bir tane daha örüyoruz. O da normal ters örgü. Şimdi burada bir boşluk oluşturduk. Aynı boşluktan burada da oluşacak. 2, 4, 6, 8, 10, 11 ilmek var. Bu tarafa bakıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 11 ilmek var. Eşit sayıda ilmeklerimiz olsun. Şimdi bundan sonra dönüyorum. Kurulumumu tamamladım. Ön yüzdeyim. Bundan sonra yapacağım işlemleri sürekli şu yandaki ilmekler 11 tane burada, 11 tane burada ilmeğim var. Onlar bitene kadar şimdi yapacağım işlemleri tekrar edeceksiniz. Kurulum ayrıydı. Şu an yapacaklarım ayrı. 2 tane deliğim var. Şimdi ilk olarak her zaman ilk ilmeği ters alacağız. Daha sonra şuradaki delikten önceki bir ilmeğe kadar düz yüzdeysem düz öreceğim. Ters yüzdeysem ters öreceğim. Sonra bu iki ilmeği birleştirip bir tane daha düz öreceğim. Ters yüzde de birleştirip ters öreceğim. Bir iki kere göstereyim. Ters aldım. Düz örüyorum. Delikten önceki bir ilmeğe kadar devam ediyorum. Deliğe geldim. Yine ön yüzdeyken kesmemi nasıl yapıyordum? Bir ters, bir ters. Diğer şişle buradan geçiriyorum. İkisini düz örüyorum. Ve daha sonra bir tane daha düz örüyorum. Arkaya dönüyorum.
İlkini ters al. Delikten bir önceki ilmeğe kadar ters ör. İki tane ilmeği birleştir, ters ör ve bir tane daha ters ör. Dönüyorum. Bir kere daha ön ve arkayı göstereyim. Ters aldım. Delikten bir önceye kadar düz örüyorum. Ters, ters, ikisini birden düz ör. Bir tane daha düz ör. Bakın topuk çıkıntısı oluşmaya başladı bile. Ters yüzü tamamladıktan sonra yanları sayın eşit olsun. 2, 4, 6, 7 tane. 2, 4, 6, 7 tane. Buradan yavaş yavaş 11'di demin gördüğünüz gibi 7'ye düştü. Yavaş yavaş azalacak. Son ikişer ilmek kalana kadar örmeye devam edin. Son kısmı birlikte tamamlayalım. Şu ikisini birleştireceğim. 2 tane kalacak, birini de ters örüyordum. Tam o noktadayım. Şöyle ikisini birleştiriyorum. Ters ördüm. Bir tane daha ters örüyordum. Ve daha sonra dönüyordum. Artık son kısımlardayız. Şöyle devam ediyorum. Bakın topuk da iyice kendini belli etmeye başladı. Son bir delik var burada. Onu da kapatıyorum.
Ve dönüyorum. Şunu da kapatacağız ve buradaki işlemimiz bitmiş olacak. İkisini birden ters örüyorum ve bitiriyorum. Şimdi kalan ilmeklerimden bahsedeyim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tane ilmeğim kaldı. Şimdi başlangıç ilmek sayınıza göre burası 12, 16, 18, 20, 22 şeklinde farklılık gösterebilir. 2 ilmek fazla, 2 ilmek eksik olabilir. Bunun hiçbir önemi yok. Yeter ki şuradaki azaltmaları, işlemleri benim gibi düzgün bir şekilde yapın ve şu çıkıntıyı oluşturun. Buradan sonrası zaten sonradan kesmeler yaparak azaltıp arttırabileceğimiz şeyler. Şimdi bunu tamamladım. Misinalı şiş veya üçlü şiş kullansaydık şuraların ortasına ilmek belirleyiciler bırakacaktık. Ama bizim 4 tane şişimiz var. Yarısını birine, yarısını diğerine, burada da yarısını birine, yarısını diğerine paylaştırarak bu videoyu bitirmiş olacağız. Şimdi onları da paylaştıralım hemen. Başka bir şişe alırken her zaman ters örüyormuş gibi ilmekleri kaydırın. Bu şekilde ilmeklerinizin yönü dönmeyecek. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 19 tane ilmek vardı. Yarısını birine alıyorum. 8, 9 oldu. 9 birinde, 2, 4, 6, 8, 9 diğerinde. Önde de ilmek sayımız 32 idi zaten. 16, 16 paylaştıracağım. 16 tane. Burası da 16. Topuğa başlangıç kısmını tamamlamış olduk. Şimdi buradan sonra şu kısımda toplam ilmek sayım ne oldu benim? Şöyle bahsedeyim. 16, 16, 32 burada. 9, 9, 18 burada. 32 ilmeğin yarısı 16 buradan, 16 karşıdan ilmek oluşturacağız. 32 daha. Birer tane de şuradan oluşturacağım. Artı 2.
Toplam 84 ilmeğe ulaşacağım. Şimdi ben normalde bu çoraba başlarken ilmek sayım 64'tü. 84'e çıktı. 20 tane fazla ilmeğim oluşacak. O 20 ilmeği şuralarda azaltmalar yaparak eksilteceğim. Şimdi sizin ilmek sayınız 84 çıkmaz da 80 çıkmıştır. Hiç önemli değil. 80 çıktıysa eğer ben sizden 4 sıra daha fazla azaltma yapacağım. Siz 4 sıra eksik azaltma yapacaksınız. Yani biz şunu yapacağız. Burada 64 ile mi başladık? Şurada ilmeğim 84 olacak. Ayağa geçtiğimde tekrar 64'e geçmem lazım. Yeter ki başlangıç ilmek sayınızdan fazla ilmekler oluşturun ki o kadar azaltıp devam ettirin. Yani sizin 4-5 ilmek eksik örmenizin hiçbir önemi yok. Ondan bahsetmek istiyorum burada. Şimdi videoyu burada bitirelim. Sonraki bölümde topuktan ayağa geçiş ve ayak kısmını göstereceğim. Ondan sonra da son bölümde ayak ucu ve kapatmasını göstereceğim. Bu şekilde 5 şişte çorap örmeyi öğrenmiş olacaksınız. Bu video için anlatacaklarım bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.